Göreceksiniz. Yani A, A.
Diğer ülkelere gönderiliyor. Bunu işte adamlar onlara bırakılırsa kendileri ülke ekonomisine katkıda bulunacak. Nehir var mı bilmiyorum. Burada özellikle
Ne anlatıyorsun abi? Kendiliğinden olur zaten.
patlayacak bir ülke konumunda. Özellikle Senegal Nehri'nin olduğu o bölge. Bayağı da sulama teknikleri konusunda bayağı bir şeyler biraz sonra göreceksiniz. Koca koca kanallar açmışlar. Suyu getiriyorlar. Oraya varana kadar zaten su bitiyor. Yapamıyorlarsa orada pompaları varmış. Pompalarla büyük havuzlar kurup oraya pompalayıp oradan damla sulama şekliyle bahçeleri veyahut da işte kuracaklar sebze bahçeleri sularla.
Nehirden ne kadar mesafe uzaklıktan bahsediyoruz?
Nehrin dibi. Nehrin dibinden itibaren yukarıya kadar bir şerit var.
Yani 1 kilometre var mı?
Var. Bayağı işte ben bahsettim ya. Şimdi biraz sonra tekrar bir resmini haritada gösterin. İşte yaklaşık olarak tarıma elverişli şu şekilde. Yukarılar hepsi zaten çöl. Ülkeye girmiş gibisiniz. Belli bir sınır var. Sürekli asker kontrol ediyor. Yani takmıyorlar. Müsteşarı, bakanı falan aldırmıyor. Oradan oraya geçtiği zaman vali. Vali oran cumhurbaşkanı gibi. Bilmiyorum sizde de aynı yapı var mı oralarda? Valilikler var. Ve çok zengin. %30'u zengin, %70'i fakir.
Macnaha kii faqiirka ahay dhulkuu joogaa, macnaha zaaid u faqiir yahay, kii taajirka ama taajirka ahayna zaaid uu taajir u yahay, macnaha waa sareeyaa.
Orada hep zaten ilk gün en azından bu şansları var. İşte bu bahsettiğim bayan. Ve bu bayan da bu kilit noktada analizlerin bir hastalık geldiyse ne olduğunu, teşhisini, nasıl yapılabileceğini hep bunlar çıkarıyorlar. Aletlerini görüyorsunuz. Çok modern, bu noktada çok modern değil. Epidemiolojisinin konularında bayağı bir proje geçirmişler. Adamlar toplamışlar bütün hastalık yapan böcekleri ve sınıflamışlar. Orada da bu şekilde koleksiyon tablosu oluşturmuşlar. İşte şu nehrin olduğu yer birinci derecede ve ikinci derecede.
Bayağı çalışmışlar.
Bayağı da alan var. Yani gerçekten gittik gözümüzle gördük. Eğer o alan o sene
Bismillahirrahmanirrahim. Yani adım Hasan Ali Abdullah. Yani adım Hasan Ali Abdullah. Yani Somali'den geldik. Yani 11 öğrenciyiz burada. Yani Somali'de niyan bir projesi vardı. Tarımla bağlı bir şey. Yani onun için Türkiye'de geldik. Yani işte yani Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde Halka'daydık. Yani orada ziraat öğrenmeye geldik. Yani 14 Haziran'dan beri buradaydık. Yani Türkiye'deyiz yani. Yani ziraat öğrenmeye geldik. Mesela şey öğrendik yani nasıl bitki yetiştirebildik. Yani fide elde edilme, yani tohumların bir fide yapılmasını, yani şişirtme diye bir şeyler öğrendik. Yani tarımla bağlı çok şeyler öğrendik. Yani Allah şükür bugün de buraya geldik bir şey yapmaya. Yani seminer gibi bir şeyimiz olmuş Mersin'de. Yani Allah'tan bir öğrenciyiz. Yani 11 kişiyiz burada. Yani ziraat öğrenmeye çok önemli bir şey olduğunu öğrendik yani. Ziraat yani ilk ekonomi olduğunu öğrendik. Yani ziraat ne gerekiyor ne gerekmez onu da öğrendik yani. Ondan dolayı yani buradayız. Bir de Somali yetiştirip bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz inşallah. Yani oraya gidip insanlara yani bir faydalı olmak istiyoruz. Yani ziraat öğrendikten sonra inşallah.
Derviş abi. Derviş abi. Neyse.
Tamam.
Sığmadığı için, büyük oldukları için petekten aşağı doğru sarktırırlar.
Kabtan waa ujeedaa umaleynaa.
Kuruduktan sonra bunları çıkarıyoruz. Şu savurma makinesinde kanatlardan, çöplerden, diğer arı kalıntılarından arındırıyoruz burada.
Meesha kasoo qaadaya intaad geliyeen, intaad geliso, marka hawada markay baxdo qabow isku bedelaa, marka tartiib u dhalanaya
Biliyor musun?
Her yerden aynı
Şey
Mesela var ya acı yok, acı çiçek, acı çiçek benzeri olanlarda çok az.
Mesela. Bunlar çok farklı bir alan açık değil mi? Bunlar bu defa ıskarta kesin.
Şeylerini, burada tuzakları var. Tuzakları var. Erkek arı kraliçe arı. Bütün diğer bireyler kraliçenin kadar yaşamıyor. Kraliçe 5 yıl 7 yıl kadar yaşıyor. İşçi arılar bir ay kadar yaşıyor. Erkek arılar 1-2 ay yaşıyor. Bunlar işçi arılardan iki çerçeve.
Malabka ku saaran yahay waa ujeedaa umaleynaa, malabka saaritaanka uu saaran yahay, qaabka malabka u saaran yahay waa u dareemi kartaa.
Kraliçesini görebilirsiniz öbür tarafta herhalde sarı boyalı olması lazım.
Waa kaasaa inaa kraliçiga aawe.
Evet, devam edelim burada. Orada sorunuz varsa devam açıklayabilirim. Bu da
Tamam. Tamam.
doğal gaz organı, burada yumurta var. Biz bunu alıp buradan piyasada kendi balımızı aldık. Burada devam edelim.
Tamam mı? Tamam.
Değil mi? Başka bir tane açabiliriz. Kraliçeyi görüyorsunuz.
İyi mi? İndir, indir, indir. Evet Cahit Bey, burada Somalili gençlere arıcılıkla ilgili bazı faaliyetler anlattınız. Nelerdi onlar? Püf noktası neydi? Öncelikle kurumumuzda arıcılıkla ilgili yapılan çalışmaları kısaca özetledik. Daha sonra arı yetiştiriciliği ile ilgili kurumumuzda oluşturmuş olduğumuz arıcılık birimindeki panoları gezdirerek onlara arı yetiştiriciliğindeki püf noktalar, teknik arıcılık ilkeleri, arı ürünlerinin üretimi, arılarda görebilecekleri değişik her türlü malzeme ve resimlerle onlara arıcılığı tanıtmaya çalıştık. Onların sorularına yanıt verdik. Kurumumuzda oluşturduğumuz birkaç gözlem kovanında canlı olarak kraliçeyi, işte kovan içerisindeki arıların faaliyetlerini gösterdik, anlattık. Bal sağım makinesi, polen tuzağı, arıcılık müzesi olarak oluşturmaya çalıştığımız malzemelerinden, arıcılık malzemelerinden oluşan kurumumuzun laboratuvarını gezdirerek renkli bir eğitim faaliyeti sunmuş olduk.
Ülkemizin yalnızlar.